Asuman, boşanma celbi nerede?
Üf, gece gece nereden çıktı şimdi bu ya?
Nereden mi çıktı? Kızım 3 gün sonra duruşmamız var, hatırlatırım.
Ay iyi ki hatırlattın gerçekten, içim rahatladı yani.
Ya Asu, bana ne ters yapıyorsun kızım? Bu işler buraya geldiyse senin yüzünden. Söyle şimdi nerede bu?
Bilmiyorum nerede olduğunu.
Ya Asu, işimi zorlaştırma.
Ay bilmiyorum dedim ya. Nereye koyduysan oradadır ya, git bak, ne bileyim ben.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah'ım ya. Gece gece dellendi, celp arıyor.
Söylemezsen söyleme, sanki ben bulamam. Nerede bu şey? Çantada olabilir mi? Heh, işte burada.
Buyurun Erkut Bey, bu gerçek rapor sizde kalabilir. Bu da diğeri. Yangının elektrik kontağından çıktığı yazıyor. Yani istediği şekilde değiştirildi. Kayıtlara da bu şekilde geçecek.
Çok teşekkür ederim. İnanın yardımınızın karşılığını nasıl ödeyeceğiz bilemiyorum ama sanırım bu yeterli olur.
Önceki konuştuğumuz miktar gibi ise kafi.
Ah Arzu. Neler yaptım senin için be. Hem de hiç karşılık beklemeden. Bir bilsen, bir bilsen bu rapor sayesinde dışarıda serbestçe dolaştığını gelir boynuma sarıldırdın herhalde. Şimdi ne oldu? Hırsın yüzünden bana düşman oldun.
Erkut.
Ne oldu? Bulabildin mi o çok sevgili boşanma celbimizi ha?
Buldum buldum, merak etme. Ne bakıyorsun Ansu? O gemi limandan çoktan kalktı. Geri dönüş yok artık. Geç. Yürü.